Zaman zaman önüme internetten <clears throat> Ürdün'de Arapların turist eğlendirmek için Osmanlı askeri çekilirken Birinci Dünya Harbi'nde trenleri patlattıkları ve develerle atlarla saldırıp Osmanlı askerlerini öldürdükleri tiyatral gösteriler düşüyor. Gerçekten de böyledir. Ümmet bilinci bizde farklı, Araplarda farklı algılanmaktadır. Dolayısıyla bizdeki Müslümanların cahil olması, İmam Hatip eğitiminin baştan aşağı yanlış, bence İmam Hatip eğitiminin hiç olmaması gerekiyor. Türkiye'nin acilen Zeydiyye ekolüne Diyanet İşleri Başkanı tarafından geçirilmesi lazım. Tabii bunu söyleyecek bir irade yok. Atatürk'ün yaptığı en büyük hata, Cumhuriyet'in ilanından sonra Zeydiyye ekolüne geçtik. Bundan sonra Şia tarafına yakın fakat e, Sünni tarafı hakkında da hakaret etmeyen ya da çok yorum yapmayan Zeydiyye ekolüne ait bir Müslüman Türkiye'yi kurdum demesi lazımdı. Çünkü başarmak istediği Fransız tipi, kendi Fransız e, yani beyni Fransız ekolünün altında olduğu için Mustafa Kemal Paşa'nın e, ülkeyi de Fransız tipi bir laiklikle muasır medeniyetlere çıkabileceğini düşünüldü. Fakat coğrafyanın etkilerini çok iyi bilmesine rağmen herhalde atladı ya da başarabileceğini ya da daha uzun yaşayacağını ve halledebileceğini düşünmüştür. Onu bilemiyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Arapların tercihi bilinçli bir tercihtir. Yani ümmet ve Osmanlı yerine kendilerine milliyetçilik vaat eden, bağımsızlık vaat eden, emirlikler, krallıklar vaat eden İngiltere'yi tercih etmişlerdir. Bu bilinçli bir tercihtir. Tekrar ediyorum. O zamanki halifenin, yani Sultan Vahdettin'in İslam başkanı, Sünni İslam'ın başkanı olarak savaş emrine tam tersi şekilde halifeyi yıkmak isteyenlerle, yani yenmek isteyenlerle, işgal etmek isteyenlerin tarafına geçmişlerdir. Gerçek ümmet Müslümanlar olamaz. Çünkü Osmanlı'nın müttefiki o zamanki Almanya, Kudüs'ün fethi yeniden Haçlılarca, yani İngilizlerce Kudüs'ün işgali ya da e, kazan, ilhakı kazanılmasını Berlin'de çanlarla kutlamışlardır. Ümmet budur. Mezhepleri farklı olmasına rağmen ümmet budur. Bizimle savaşta müttefik ama Kudüs konusunda da İngiltere'yi ne yapıyor? İngiltere'yi alkışlıyor. Sonra savaşına geri dönüyor. Biz Almanya ile müttefikiz. Hicaz'a, yani Araplara demir yolu da götürüyoruz. İnanın bana, işin içinde Osmanlı olmasaydı, sadece Almanya olsaydı Araplar Almanya'yı da destekleyebilirlerdi. Arapların derdi Osmanlı ve Türklerdi. Türklerin hilafetini hiçbir zaman kabul etmediler. Yani gerçek anlamda Yavuz'dan beri hiçbir zaman ümmet olmadık. Doğru anı beklediler, kolladılar ve hafızaya aktardılar ve halife Kureyş'tendir hükmüyle e, ilk fırsatta sırtlarını döndüler. Türkleri sevmezler. İngilizleri severler mi? Evet severler. Çünkü İngilizler onlara dininize, o komik öğretilerinize, kıyafetlerinize karışmayacağız. Hatta hepinize bölgesel krallıklar, şeyhlikler, emirlikler vereceğiz. Buraları siz yöneteceksiniz. Yeter ki e, böyle Türkler etrafında birleşip e, emperyalizme ve benim amaçlarıma karşı gelmeyin. Hatta benim sistemimin içine girin, petrodolar dinine döndürelim Sünniliği ve siz bize petrol, biz de size yeşil dolarlar ya da sterlinler, banknotlar verelim, uçak verelim, helikopter verelim, lüks arabalar verelim, Jeep'te Toyota'yla safari yapın. Sarışın kadınlar da gönderiniz Dubai'ye, Katar'a, Bahreyn'e, Arabistan'a, değil mi? Enteresan bir şey var. Bayrağında siyah, beyaz, e, kırmızı, yeşil e, renkler olan e, buradaki kırmızı Türklerden bağımsızlığı kazanmaktır. Nasıl sen otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı Yunanistan'ı denize döktüm diye kutluyorsan, o da Osmanlı trenini patlattım, askerlerini öldürdüm ve bağımsızlığımı kazandım diye kutluyor. Bayrağında bu renkler olan ve şöyle içeri doğru zarf gibi bir şey üzerinden geçen herkes Türklük ve Osmanlı düşmanıdır. Sünnilik doğası gereği satmayı gerektirir. Sünnilik anneni, babanı, ülkeni, memleketini, en sonunda da dinini satmak eğilimidir. Çünkü gerçek İslam nedir sorusunun cevabı Şia'dır. Şia'nın Zeydiyye ekolüdür. Ardından İmamiye ekolüdür. E, çünkü Ehli Beyt'e ve peygamber öğretisine sadık ve bugün de kim direniyor? Mesela bugün kim kimle direniyor? İran'ın gönderdiği füzeleri havada Ürdün Kraliyet e, Hava Kuvvetleri, özür dilerim, Birleşik Krallık Hava Kuvvetleri'nin bir teğmeni olan Ürdün Kralı havada karşılıyor, imha etmeye çalışıyor. Neden? Çünkü onun veli nimeti İngiltere, İsrail. Anlatabiliyor muyum? Herkes veli nimetine e, şey yapar. E, ve bu Haşim, Ürdün Haşimi Krallığı diyor kendine. Haşimi peygamber soyu. Peygamber soyu Müslümanların Tel Aviv'e attığı füzeleri kalkıp Ürdün sahasında, şimdi demir kubbe demir kubbe diyorlar ya, hadi bu demir kubbeyi Ürdün'den yollasana, demir kubbe ne hale geliyor? Yakından yollayandığına bir şey yapamıyor ki. İran bin kilometreden yolluyor. Onu karşılıyor. Ürdün'le Arabistan'ın kuzeyinden yollasan yollayamazlar. Bunlar satılık adamlar. Sünnilik satılık adamları bir araya toplama dinidir. Sünniliğin amacı budur.
Değerli dostlar, Filistinliler de dikkat ederseniz böyle benim gibi ceket, benim gibi değil de Saadet Partililer gibi ceket giyerler, pantolon giyerler. Neden? Çünkü onlar da Arap değildir. Arap olmadıkları için de e, mezbahanede kendi başına bırakılan e, Fenikelilerdir. Lübnan Akdeniz ahalisidir. Yani bunlar da Türkler gibi sevilmez. Suudi Arabistan kralı diyor ya, bana ne umurumda bile değil diyor. Değil hakikaten. Çünkü e, Filistinliler de Arap değildir. Araplaşmış, Araplaştırılmış Akdenizli bir kavimdir. Çok yazık oluyor. E, <clears throat> İslam ve e, Osmanlı, ümmet, Şia, Şiilik hakkında e, çok cehalet var. Ülkemiz acilen, yani bugün doğru İslam Yemen'dedir. Hani diyeceksin ki Şia'nın hepsi akıllı adamlardan mı oluşuyor? Irak'taki Sistani, Bağdat'taki, Basra'daki tipler çok mu akıllı tipler? Değil. Akıllı tip olsalar vakti zamanında e, gene Sünniler gibi Hüseyin'i ve e, ailesini, Ehl-i Beyt'i satmazlardı. Bunlara akıllı denebilir mi? Ben size diyorum ki kısmen İslami bilince sahip insanlar İran'ın bir bölümünde ve Yemen'deki Husiler var ya, Zeydiyye ekolüne bağlı yaşarlar. Bunlar benim bilimsel çıkarımlarım. Ve de siz de biraz izleyerek etrafınızı görebilirsiniz. Netice Araplar Osmanlı'yı vurmuş mudur? Arkadan önden vurmuştur. Bunu bilerek yapmışlardır. Homoseksüel bir ajana bile, ama İngiltere'nin görevlendirdiği bu ajana inanmışlardır. O homoseksüel Lawrence'ın hocası Gertrude Bell bugün mezarı Irak'tadır ve mezar taşında müminlerin annesi yazmaktadır. Mümin dediğin adamlar bunlar. Ümmet bunlar. Kardeşleriniz bunlar.